Kardeşlerim hoş geldiniz. Mobları hazırlamaya hazır mısınız? Pardon, yanlış konuştum. Modları karıştırmaya. Hani eskiden size bir video çekmiştim önceden. Mobları birbirleriyle karıştırıp yeni moblar üretiyorduk ya. Şimdi onun yenisini çekeceğim. Yeni bir mod buldum bununla alakalı. Bakın şimdi bir tane mobu buraya koyuyoruz. Diğer mobu buraya koyuyoruz. Ve arkamızda yeni bir mob oluşuyor kardeşim. Hemen aşağıdan kaçıncı like attığını yaz kardeşim. Size tek tek kalp atacağım yorumlarınıza. Abone değilsen de abone ol çünkü yüz bin aboneye son on iki bin abonem kaldı. Şimdi kardeşim neyle neyi birleştireyim? Mesela cadıyla e, mağara örümceği. Mesela bu ikisi birleşiyor mu? Şimdi her şeyde birleşmiyor. Cadıyı koydum buraya. Şimdi mağara örümceği de buraya koydum. Acaba bakalım birleşecek mi? Çok merak ediyorum. Aha da bakayım birleşiyor mu? Bakayım. Aga bu ikisi birleşmedi be. Tüh. Tamam, bu ikisi olmamış. Tamam, bunları o zaman şu birleşmeyenleri şöyle şuraya koyalım. Mesela Blaze'le Blaze'le muhafız birleşir mi acaba? Dur bakayım. Sen bir in oradan aşağı. Tamam, Blaze'i koydum. Şimdi kardeşim buraya da sen de bir in oradan aşağı. Aha da muhafızı koydum. Oğlum bu ikisi birleşirse çok fena bir şey olur. Hadi bakayım. Ana, bu da birleşmedi. Tüh. O zaman bilindik şeylerden başlayalım. Mesela örümcek alayım. Örümcekle mesela zombi. Bu ikisi mesela muhtemelen birleşir abicim. Mesela buraya örümceği koydum. Buraya da zombiyi koydum. Bakalım örümcekle zombinin birleşimi ne olacak? Aha da arkada birleşiyor. Aha bakayım bakayım ne geliyor bakayım. Aha evet. O ne? Han oğlum. Evet, demin bir ses geldi. Görünmez bir şey mi oldu oğlum? Ne oldu? Ben anlamadım ya. Gene ne oldu ya? Bu ikisinde bir sıkıntı oldu. Aha, Wither iskeletiyle Ghast'ı birleştirebiliyor. Bak şu an. Aha bana vuruyor şu an. Oğlum görünmez bir şey bana vuruyor. Bir dakika bir dakika, game moda geç. Oğlum görünmez bir şey var. O yaratık oluştu ama görünmez bir yaratık oluştu. Allah Allah. Evet, Ghast'ı koydum kardeşim. Buraya da Wither iskeletini koydum. Hadi bakayım. Aa, olmadı. Bu ikisi birleşmiyormuş. Tamam, anlaşıldı. Bu ikisi birleşmemiş. O zaman biraz da bu sandıktan bakalım. Bu ikisi birleşmiyormuş. Bunları koyalım. Tavuk gelsin. Tavukla arı. Aha, bunu çok merak ederim işte. Tavukla arı ne olabilir acaba? Sen bir in oradan aşağıya. Aha, tavuğu koydum kardeşim. Şimdi de buraya arıyı koyacağım. Aha da arıyla tavuk. Hadi bakalım. Ana, tavukla arı da birleşmiyormuş. Ya oy. Neden böyle oldu anlamadım ya. Şunları bir şuraya bir koyalım. Şimdi o zaman inek gelsin. Bu arada bir dakika ya, burada bir kitap var. Bu kitap acaba bize nelerin birleştiğini mi söylüyor? Oğlum baksana, aksolotlar, chickenlar, creeper, enderman, frog, parrot, rabbit. Her şey birleşiyor. Bak bat, blaze.
Enderman, Creeper. Oo, Creeper'la ayı mı? Of bir dakika, o zaman Creeper nerede? Aha. Oğlum alayınızı Creeper'la birleştireceğim şimdi. O zaman şuraya Creeper koyuyorum. Buraya da arı koy. Tamam arı olsun. Bakalım Creeper'la arı birleşiyor muymuş? Aha birleşiyor. Aha tipe bak. Oğlum Creeper'la arı birleşti. Bu şimdi uçacak mı yürüyecek mi acaba? Aha vallaha uçuyor oğlum bu. Aney tipe bak. Vay çok tatlış bir şey. Peki vurduğumuz zaman sen ne oluyorsun? Sokuyor musun, patlıyor musun acaba? Vay Creeper'la çok güzel oldu. O zaman bir Creeper daha koyacağım. Buraya da inek koyacağım. Bakalım Creeper'la inek ne oluyormuş? Tamam Creeper'la inek olmamış. Tamam Creeper'la tavuk yapacağım ben de. Tamam Creeper'la tavuk oluyor mu? Aa Creeper'la da tavuk olmuyormuş. Abi Creeper'la kutup ayısı mı? Oh bu çok eğlenceli olacak, bir dakika. Creeper'la kutup ayısını deneyeceğim. Aha gel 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 gel. Creeper'la kutup ayısı. Abo bunu çok merak ediyorum. Nasıl ya? Polar Bear ne demek oğlum? Normal ayı mıydı Polar Bear? He? Allah Allah. Bir dakika. Burada yazıyor abi. Creeper'la Polar Bear. Polar Bear başka bir ayı mı ya? O zaman Creeper'la Enderman oluyor mu? Ay pardon yanlış yaptım kanks. Aha! Creeper'la Enderman! Creeper'la Enderman geliyor. Bakayım. Oğlum gene görünmez mi? Hani? Ayda gene görünmez bir şey geldi ya. Aga ne alaka, niye görünmez bir şey geldi gene şimdi? Vay arkadaş ben anlamadım bu işi ya. Abi Ghast'la inek mi? Aha Ghast şuradaydı galiba. Nerede Ghast? Hatta bakın burada hazır yumurtaları var bak. Ben bunları deneyeyim mi size? Bakın şimdi. <laughs> Bakın Ghast'la Warden. Oy çok acayip bir şey. Bir dakika ya, ben bunların hazır yapılmışını size bir göstereyim. Çünkü o kadar fazla mob var ki neyi nasıl yapacağımı bilmiyorum. Mesela Ghast'la Creeper'ı bir deneyelim. Oy çok güzel. Bu patlasa dünyayı havaya uçurur hele. Aha tipe bak, küçücük bir Creeper suratlı bir şey oldu bu. Ghast'la inek. Bakın Ghast'la inek oldu bu. Şimdi o zaman buradan devam edeyim size bak. Mesela şunu ver. Bak şunların alayını deneyeyim bak. Bu neymiş? Fox'la Wither. Aha! Ana! Tilki ile Wither iskeletinin kafasını birleştirmişler. Anam sen nasıl bir şey oldun? Bu da Creeper pi... Abo! Patladı bu be. Aha yarasayla Creeper'a bakın. Anam yarasayla Creeper çok güzelmiş. Bu neymiş? Blaze'de... Ha geç domuzlu şeyleri. Ghast vardı ne yaptık? Blaze'de Wither Skeleton. Ana!
Vay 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 vay. Güzelmiş. Bu da güzel. Beğendim. Evet, şimdi yenilerini deniyorum. Spawn Bed Frog. Bakın. Anam dur, nereye uçtu? Seni göremedim bile. Bakın kurbağayla yarasa. Bakın kurbağayla yarasaya bakın. Çok acayip. Bu neymiş? Yarasayla iskelet. Ama ha, gündüz olduğu için olmuyor. Ah, bu domuzluymuş, bunu geç. Müslüman adamız biz. Aha. Bu şeymiş, iskeletle. Bu ne oğlum? Bu niye böyle yürüyor oğlum? Aa, aa o da ona saldırıyor. Aa. Çok acayip şeyler oluyor şu anda. Enderman'le Snow Golem. Aha. Oy çok güzel. Yürüdüğü yerler kara dönüşüyor. Aa, bu birine saldırıyor. Blaze'e mi saldırıyor bu? Bu neymiş? Creeper'la Vindicat. <laughs> Creeper'la büyücüler herhalde. Allah'a patladı. Bakın şimdi. Karşınıza da bir sürü alın size şeyler. Oy, ortalık çok pis karıştı oğlum burada. Peki bu neymiş? Aha, Blaze'le beyaz iskelet. Warden. Aa, bu, bu domuzdu, bunu geç. Tamam, bunları yaptım. Bunları tekrar geri bırakıyorum şimdi. Hemen yenilerine geçeyim. Tamam, şimdi bunları da şöyle birazcık uzak bir yerde deneyelim. Karışmasın onlarla. Çok gürültü oldu zaten. Şurada deneyeyim. Bu neymiş? Anam, yarasayla tavukmuş bu. Tavuk kafalı yarasalar. Aha, Phantom Enderman. Oo, oğlum bu çok fena bir şey olur ha. Baksana Phantom Enderman'lere. Abi bunlar hem çok hızlı hem çok yıkıcı. Acayip, bunlar bir canavar bir şey. Phantom'la inek. Edip uçuyor bak. Bu neymiş? Enderman'le yarasa. Bu da bu. Bu da yarasayla tavuk. Aha, iskeletle kutup ayısı. Bu neymiş? Aha, papağanla yarasa mı? Ana! Renkli kafalı yarasalar olmuş bunlar. Bakayım, yarasa tavuk. Yarasa aksolot mu? Oğlum hep de yarasalı şeyler geliyor ha. Bakayım şuradan yarasasız bir şeyler bulayım. Bakayım. Anam şuna bak. Aa, uçan kaplumbağa. Bu şeyle birleşiyor galiba. Aynen, Vex'le birleşmiş. Bu panda. Uy, çok güzel değil mi? Şuna bakın. Panda vardını. Bunu beğendim. Shulker vardına bakalım. Sadece kafayı değiştiriyor bak. Bu neymiş? Oy oğlum, bu galiba Minecraft'ın en güçlü moblarından olabilir abi. Hem Warden hem bu. Peki buna bakalım. Aha! Anam, bu da tipe bir bakın şunun. Oy çok gürültülü oldu burası. Bu Warden'lar çok gürültülü hayvanlar ya. Şu tarafa gideceğim. Ana! Kutup ayısıyla pandanın birleşimiymiş bu. Bu neymiş? Aha, tilkiyle kutup ayısının birleşimi. Bu da fantomla kardan golemin birleşimiymiş. Tamam, bunlar da değişikmiş. Hemen sonrakilere bakalım neler varmış. Aha, Creeper'la fantomun birleşimi. Oy, Bu da çok tehlikeli biliyor musun? Tam bir kamikaze gibi olur bu. Gelir kafanda patlar. Axolot'la Snow Golem'in... Aa, kediyle. Aa, kediye bak. Havli'nin kafasına bakın. Havli'den daha eğlenceli ve zeki. Bakın Axolot... Aa, bu şey. E, Fox'la beraber şey kedi. Bu Lama Creeper. Ana! Bunu çok beğendim. Lama Creeper'ı çok güzelmiş. Allah Allah. Onu bu bu mob karışımları çok hoşuma gidiyor benim. Kaçıncı like attığını yazmayı unutma. Ha, bu Ghost Creeper. Abi bu da çok güçlüdür ya bu mob. Ghost Cove. Ha, bunları yapmıştım. Fox'la zombi. Ana, tilki zombiye bakın hele. Anam çok tatlış bir tipim varmış. Blaze Sheep mi? Aa, koyun Blaze. <laughs> Bu da güzelmiş. Bu neymiş? Arı Blaze. Uuu, bu tehlikeli ha. Hemen diğerlerine bir bakalım. Şunları bir game mode'dan bırakayım. Evet, hepsi bu kadarmış. Hepsini olabildiğince size göstermeye çalıştım. Baştaki mob füzyonunda böyle bunları kafama göre karıştırmak istedim ama her mob birbiriyle karışmıyor. Yoksa neredeyse sınırı olmayacak bir mob füzyonu oluşur abi. Bunu da bilgisayarlarımız kaldırmaz zaten. Sonuna kadar izleyen varsa aşağıdan abi sonuna kadar izledim diye yazsın. Bu serinin devamı için bin like isteyeceğim sizden çünkü. Hadi bakalım, cümleten Allah'a ısmarladık. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.